Herkese merhabalar. Yine bir Enler videosu ile birlikteyiz. Bugün size Marvel evreninin en güçlü 10 karakterini tanıtacağım. Hemen başlayalım. Phoenix Force. Evrenleri, galaksileri tek seferde yok edebilen, yaşamın olmadığı zamanlarda bile evrende barınan yok edici bir kozmik enerji. Evrenin yaşayabilmesi için var olan bir kozmik enerji olduğundan Phoenix Force yok edilemez. Galactus, Eternity, Lord Chaos ve Master Order ile birlikte evrendeki en temel 5 varlıktan biri olan Infinity, uzayın ve evrensel boşluğun şekil bulmuş halidir. Güç sınırı bilinmiyor. 8. sıramızda olan Death, yani Türkçe tabiriyle ölüm, tüm ölüleri ve ölümleri kontrol eder. Eğer cehenneme geçmemiş bir ölü varsa ölüm bu ölüyü tekrar canlandırabilir. Evrenin yaşaması için Death gereklidir. Bu nedenle evren sona erene kadar ölüm var olacaktır. Evrenin 5 temel varlığından biri olan Eternity, zamanı ve uzayı istediği gibi bükebilen, manipüle edebilen, gerçekliğin kendisini bile değiştirebilecek kadar muazzam bir güce sahiptir. Celestials, kozmik varlıklardan oluşmuş bir ırktır. Gezegenleri gezerek hayatı ve tarihi etkileyen olaylar yaparlar. Güçleri Galactus'a eşittir. Hatta birleşip tek bir Celestials bedeninde toplandıklarında Galactus'tan daha güçlü olurlar. Sınırsız kozmik güç ve bilgiye sahip Galactus'un güçlerinin hiçbir sınırı yoktur. Sonsuz gücü bulunan Galactus gezegenlerin enerjileriyle beslenir. Marvel evreninin Beyonder ile başı çeken iki kutsal varlığından biri olan Living Tribunal o kadar güçlüdür ki bütün Marvel karakterleri karşısına gelse bile onu yenemezler. Infinity Gauntlet'in asıl sahibidir. Kozmik seviyede mutantlığı bulunan insanüstü bir varlık olan Beyonder o kadar güçlüdür ki Galactus, Eternity, Death gibi pek çok karakterin yaşamı tamamen Beyonder'ın insafına bağlıdır. Kendi evrenini yaratabilecek gücü vardır. The Fulcrum, Marvel evreninin en güçlü ikinci karakteridir. Evrenin varoluşundan beri var olan Fulcrum'a hiçbir varlık meydan okumaya cüret dahi edemez. Evrendeki olaylara müdahale etmeyen Fulcrum, genellikle karakterlerin uğradığı bir barda barmen olarak karşımıza çıkar. Kahramanlara tavsiyeler verir. Stan Lee ve Jack Kirby'yi temsil etmek üzere yaratılmış olan One Above All, bütün Marvel evreninin tüm kozmik güçlerin ve varlıkların yaratıcısıdır. Ayrıca Marvel evreninin en güçlü birinci karakteridir.